Aziz gitme. Gitme lütfen gitme. Bir kere gittin bıraktın beni, bir daha gitme. Sen güçlüsün biliyorum ben. Sen nelere göğüs gerdin, bunu mu atlatamayacaksın? Lütfen gitme. Lütfen gitme. Gitme lütfen gitme.
Buyurun doktor, buradalar.
Bakalım Aziz Bey'in durumu nedir?
Adem, iftihar ediyorum seninle.
Allah razı olsun. Kardeşin sayesinde iyileşecek Adem. Hadi.
Kanaması yok. Bu iyi bir şey. Şimdi yarayı temizlemem lazım. Siz odadan çıkın.
Ben de kalacağım. Karısıyım ben. Belki bir yardımım dokunur.
Tamam, olur.
Aziz gitme. Bir kere gittin bıraktın beni, bir daha gitme. Sen nelere göğüs gerdin, bunu mu atlatamayacaksın? Lütfen gitme.
Hayır haberler inşallah.
Ne yazık ki size verebileceğim iyi havadislerim yok. Aziz Bey'in durumu ciddi. Şimdilik uyuması için ona bir ilaç yaptım. Ama kurşun öyle bir yere saplanmış ki anca bir cerrah çıkarabilir. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum.
Başka kim yapacak doktor?
Hastanemizin tıbbi imkanları kısıtlı.
Başka şehirdeki bir hastaneye taşıyalım.
Sakın sakın Aziz Bey'i bırakın taşımayı, hareket ettirmemiz bile ölümüne sebep olur. Kurşun öyle bir yerde ki ilerlerse iç kanama olur. Yani şu anda onu uyutmaktan başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Allah'ım sen yardım et. Hekim efendi. Ne olur bir şey yapın, yalvarırım bir şey yapın. Elinizden bir şey geliyorsa durmayın ne olur.
Yani ölmesindense en azından deneyebilirim. Ama kurtarabileceğime söz veremem.
Başka çaremiz yok. Aziz güçlüdür, dayanır.
Elimden geleni yaparım.
Ne, ne işiniz var burada? Hayır giremezsin. Bırak. Böyle giremezsiniz.
Agop Efendi, bizimle geliyorsun.
Neden?
Olmaz, alamazsınız.
Bırak.
Bırak!
Hayır onu bırak.
Bırak beni!
Bırak, bırak diyorum sana onu.
Çekilin önümden.
Götüremezsin.
Bakın. Çekilin.
Bırak. Hayır hayır.
Çekilin önümden. Çekilin önümden.
François.
Güzellikle söylüyorum. Emir var.
Delirdiniz mi siz? Bu görülmüş şey değil. Bırakın beni! Bırakın!
Adam efendi.
Bırakın beni! Böyle şey görülmüş duyulmuş değil.
Hekim efendi, emirlere uyacaksın.
Bunu yapamazsınız.
Bırakın! Bırakın, götürmeyin onu! Bırakın! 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 Bırak! Götüremezsiniz, bırakın! Efnan! Efnan! Efnan geri gel! Efnan dur! Efnan! Durun! Bırakın! Durun, hekimi götüremezsiniz! Durun! Durun! Yalvarırım. Yalvarırım hekimi bırakın. Aziz'in durumu fena. Yalvarırım bırakın.
Arkamdan koşmanız e, hoşuma gitti fakat biraz um, içim sızladı.
Aziz'in hekime ihtiyacı var.
Hmm.
Ne olur bırakın lütfen.
Ha, lütfen. Bravo. Büyük gelişme az önceki tavrınızdan sonra.
Hekimi götürmeye hakkınız yok.
Benim bu şehirde her şeyi yapmaya hakkım var.
Yalvarırım.
Yalvarın o zaman.
Allah hakkı için. Aziz'in ona ihtiyacı var. Birazcık olsun insanlığınız varsa bırakın onu. O bizim tek umudumuz.
Peki, e, hekimi bir şartla bırakırım.
Nedir?
Benimle bir gece.
Ne?
Duydunuz? Hekimi hemen bırakabilirim.
Bunu yapmamdansa Aziz ölmeyi tercih eder.
Aziz'in ölmesini tercih ediyorsunuz yani. Hı?
Siz nasıl bir insansınız?
Ha, benim nasıl bir insan olduğumun e, tahlili yapmak için <laughs> burada hava koşulları çok iyi değil. Daha sonra anlatırım. <laughs> Evet, tercihiniz nedir?
Hayır.
Peki benim teklifim baki. Eğer karar verirseniz ayağıma gelirsiniz. Çünkü malum az önce benim buraya gelmemi yasakladınız.